Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü üzerinde çalışacağımız ayeti celile Amener Rasulü. Evet, Amener Rasulü üzerinde talim tecvid çalışması yapacağız inşallah. Malumunuz üzere, bildiğiniz üzere yatsı namazlarımızdan sonra her zaman okuduğumuz faziletli, değerli, çok kıymetli ayet-i kerimelerden, tabi Kur'an-ı Kerim'in hepsi aynı şekilde. Evet, Bakara suresinin son iki ayeti 285 ve 286. ayeti kerimeler. Evet, hiç vakit kaybetmeyelim inşallah. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amener Rasulü derken değerli kardeşlerim görüyorsunuz şurada. Evet, bir elif miktarı çekilecek, meddi tabi yapılacak. Görüyorsunuz şurada. Evet, şöyle bir harf, bir uzatma şeyi var, takısı. Burada Amener Rasulü bir elif miktarı meddi tabi yapılacak. Zaten belli. Amener Rasulü, Amener Rasulü. Evet. Ra kalın kalın bir şekilde okuyoruz değerli kardeşlerim. Ra harfi kalın bir şekilde Amener Rasulü, Ra, Amener Rasulü derken Amener Rasulü. Sin ince bir şekilde okuyoruz. Dikkat. Evet, görüyorsunuz. Vav meddi tabi harflerinden sinin önünde bakın vav harfi gelmiş. Şurada evet bir elif miktarı uzatıyoruz. Bima, evet burada meddi munfasıl tecvidi var. Hızlı okuyuşlarda bir elif yeterli. Yavaş okuyuşlarda ise 4 elife kadar çıkıyoruz demiştik. Caiz demiştik. Evet. Bima unzile, unzile derken şu keskin Z bakın görüyorsunuz. Keskin Z ihfa harflerinden bir tanesi. Sakin ve cezimli nun olduğu zaman nun önünde ihfa harflerinden bir tanesi varsa o nun harfini gizleyerek, genizden getirerek çıkartmaya çalışıyoruz. Bima unzile, bima unzile. 1,5-2 vecih miktarı orada bekliyoruz, devam ediyoruz. Bima unzile. Evet. İleyhi min rabbihi vel mu'minun. Min rabbihi vel mu'minun derken şurada bakın. Min rabbihi nun okumuyoruz. Min rabbihi hemen ra harfine birleştiriyoruz ve idgamı bila gunne tecvidini uyguluyoruz. Bu me'al gunne bila gunne tecvidlerine daha sonraki videolarımızda inşallah değineceğiz değerli kardeşlerim. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Min rabbihi vel mu'minun idgamı bila gunne. Evet. Min rabbihi nun harfini okumuyoruz. Min rabbihi ra harfi kalın bir şekilde. Hi biraz uzatıyoruz. Min rabbihi vel mu'minun. Vel mu'minun derken durduğumuz takdirde Meddi arız. Eğer vel mu'minune küllün amene billah diye geçersek evet o meddi tabi tecvidi oluyor. Ama durursak meddi arız. Evet. Devam edelim inşallah. Evet, T durağı var. Zaten burada vakfı mutlak demiştik buna. Hani burada bir müddet bekle, biraz bekle, ardından devam et. Küllün amene billah. Evet, küllün derken izhar tecvidini küllün. Evet. Neyi belirtiyoruz? Bakın şurada, evet. Şurada. Küllün amene billah. Elif harfi gelmiş. Evet. Tam veya sakin nun. Dan sonra elif izhar harflerinden bir tanesi izhar. Aynı şekilde onu yerine getiriyoruz. Küllün amene. Burada nun da bekleme yok. Küllün amene değil. Küllün amene billah. Evet. Ey bir elif miktarı. İzhar ve ihfa tecvidlerinin hükmüne kardeşlerim vacip demiştik. Mutlaka yapılması gerekir demiştik. Amene billahi. Amene billahi. Evet. Allah lafzında bir elif miktarı uzatıyoruz. Melaiketihi meddi muttasıl tecvidini burada bakın. Hemzeli elif. Evet. Kelime ile hemze aynı uzatılacak harf ile hemze ile aynı kelimede yer alırsa burada meddi muttasıl tecvidi 4 elife kadar yavaş okuyuşlarda 4 elife kadar çıkılacak. İnce okuyuşlarda ise hızlı okuyuşlarda ise 2 elif miktarına kadar çıkılacak değerli muhterem kardeşlerim. Hükmü vacip demiştik. Evet. Ve melâiketihi ve melâiketihi. Evet. H'leri bir müddet biraz burada uzatıyoruz. Bakın ve kütübihi derken ve melâiketihi ve kütübihi ve melâiketihi ve kütübihi ve melâiketihi ve kütübihi. Evet. Ve rusulih. Evet. Sin harfine burada dikkat. Kalın değil, ince bir harf. Evet, sin harfini ince çıkartıyoruz. Vakfı mutlak. Evet, biraz bekliyoruz, devam ediyoruz. Ve Resulihi diye geçersek hi, bakın burada zaten çekme işareti var. Aynı burada elifte olduğu gibi çekme işareti ve Resulihi biraz uzatıp devam ediyoruz. La bir elif miktarı, la nüferriku, la nüferriku beyne ahadim mir rusuli. Ahadim mir rusuli derken burada evet değerli kardeşlerim aynı şekilde idgamı bila gunne.
Şurada ehadim mir rusuli, mir rusuli derken bila gunne. Bakın şurada mir rusuli derken bila gunne, ehadim mir derken idgamı me'al gunne. Evet. Şurada bakın. Ehadim mir, ehadim mir, ehadim mir. Evet. Tenvinli nun bakın ehadim, ehadim mir derken burada ehadin değil de ehadim mir. İdgamı me'al gunne tecvidi meydana gelmiş. Ehadim mir rusuli. Burada da bila gunne. Aynı şekilde mir rusuli. Nun okumuyoruz burada. Mir rusuli. Bila gunne. Ehadim mir derken burada bakın görüyorsunuz. Ehadim mir buradaki meal gunne. Evet. Meal gunne bila gunne. Evet. Kıf durağı var. Evet, burada durabiliriz de geçebiliriz de fark etmez. H'yi biraz aşağı doğru bakın şurada. Hafif çekiyoruz. Ve kâlû semi'na ve kâlû kaf harfi bir elif miktarı. Lam harfi lu ve kâlû bir elif miktarı. Semi'na na bir elif miktarı. Aynı şekilde uzatıyoruz. Ve ata'na na gene bir elif miktarı. Gufraneke. Evet, şurada bakın. Ra aynı şekilde kalın bir harf. Kalın çıkacak ve bir elif miktarı uzatılacak. Rabbena na bir elif miktarı ve ilenkel masir derken sad bakın kalın bir şekilde, R ince, sad kalın, R ince, ra ince bir şekilde okunacak. Evet. Rabbena ve ilenkel masir derken meddi arız tecvidi ayet sonu. Meddi arız tecvidini de aynı şekilde uyguluyoruz. Hükmüne caiz demiştik. 1, 2, 3, 4 elif miktarına kadar uzatılabilir. 4 elif miktarı yavaş okuyuşlarda, 1 elif miktarı hızlı okuyuşlarda yapılabilir değerli kardeşlerim. Evet, şu anda isterseniz gelin bakalım bir tertil üzere ve hadır üzere okumaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener-rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Küllün âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr.
Evet. Tertil üzere okuduk, kıraat ettik. Şimdi hadır üzere hızlı bir şekilde kıraatimizi gerçekleştiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Evet. Sadakallahul azim. Evet muhterem kardeşlerim, Bakara suresindeki son iki ayetin ilk ayeti Âmener Rasulü diye başlayan ayeti kerime. İlk ayeti tertil üzere, talim üzere okuduk. Hadır üzere okuduk. Tecvid tahlili yaptık. Bir sonraki videomuzda inşallah La yükellifullahu nefsen diye başlayan ayeti kerimeyi de tahlil ve tecvid üzere okuyacağız. Evet, Allah günahlarımızı affeylesin, tövbelerimizi, ibadetlerimizi, dualarımızı makbul eylesin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.